Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, şimdi sizlere Mustafa Asım Köksal'ın Kitap ve Sünnet adlı e, kitabın birinci sayfasından başlıyorum Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın tebliğat ve icraat kaynağının ilahi vahiy oluşu. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın tebliğat ve icraatın kaynağı ilahi vahiydir. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle açıklanmıştır muhterem Müslümanlar. İşte biz ey Resulüm sana da böylece emrimizden bir ruh Kur'an vahyettik. Halbuki va vahiyden önce sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Fakat biz onu Kur'an'ı bir nur yaptık. Bununla kullarımızdan kimi dilerse ona hidayet veririz. Şüphe yok ki sen muhakkak doğru bir yolun rehberliğini yapıyorsun. Şura suresi elli iki muhterem Müslümanlar. Kardeşlerim, İbrahim ve İsmail Aleyhisselamların dilekleri ve dileklerinin kabul olunuşu. İbrahim Aleyhisselam'la oğlu İsmail Aleyhisselam'ın Kabe'nin duvarlarını örüp yükle, yükseltirken Yüce Allah'a ey Rabbimiz bizden sadır olan şu hikmeti kabul buyur. Şüphe yok ki her şeyi işiten, her şeyi bilen sensin. Sen ey Rabbimiz bizi sana teslimiyetle sabit kıl. <coughs> Soyumuzdan da yalnız sana boyun eğen Müslüman bir ümmet yetiştir. Ey Rabbimiz, onların Müslüman olan ve soyumuzdan içinden de kendilerine senin ayetlerini okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek olanı, onları iyice temizleyecek bir peygamber gönder diyerek dua ettiler. Bakara yüz yirmi yedi yüz yirmi dokuz muhterem Müslümanlar. Ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gönderilmesiyle bu dualarının kabul buyurulduğu da içinizde kendinizden bir peygamber gönderdik ki sizi ayetlerinizi okuyor, sizi ter, tertemiz yapıyor, sizi kitabı hikmeti öğretiyor, bilmediğiniz şeyleri size bildiriyor.
Bakara yüz elli bir muhterem Müslümanlar. Ey Resulüm, Allah sana kitap ve hikmeti indirdi. Daha önce bilmediklerini sana öğretti. Allah'ın senin üzerindeki lütuf ve inayeti çok büyüktür. Nisa suresi yüz on üç muhterem Müslümanlar. Meallerini sunduğumuz ayetlerden anılan kita- kitabın Kur'an-ı Kerim olduğu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu ümmetine bıraktığı tarihi bir vakıa ve gerçektir. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in e, nazil oluşu, ezberlenişi ve yazılışı. Kur'an-ı Kerim alemlerin Rabbi olan Yüce Allah tarafından Vakıa seksen İnsanlara karanlıklardan aydınlığa Allah'ın yoluna çıkarmak için. İbrahim bir. Son peygamber. Ahzab kırk. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine Cebrail aleyhisselamın aracılığı ile Bakara otuz yedi. Vahiy edilmek, okunmak. Şura yedi. Hiç unutmamak, hafızasından silinmemek üzere. Kıyamet on. Azar azar indirilmiştir. İnsan yirmi, e, İnsan suresi e, yirmi üç muhterem kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim hiç kimsenin bir men-, benzerini de vücuda getirmeyeceği bir kitaptır. İsra seksen sekiz. Kur'an-ı Kerim'in iki kapağı arasında on <clears throat> Ahmet bin Hanbel Müsned cilt bir sayfa iki yüz yirmi, Buhari Sahih cilt e, Sahih cilt altı sayfa yüz altı muhterem Müslümanlar. Mekke'de, Medine'de olmak üzere inen yüz on dört sure bulunmaktadır. Bu surelerdeki ayetlerin toplamı olarak sayısı da Abdullah bin Abbas'a göre altı bin altı yüz altmış altıyı bulmaktadır. Kardeşlerim, kaynaklarını da vermiş fakat biz kaynaklarını vermeyeceğiz. İsteyen kardeşlerimiz sorarlar, neyse biz söyleriz. Çünkü vaktimiz geçiyor. Daha yeni başladım. yirmi üç tane video çekeceğim.
Efendim. <clears throat> Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'i korumayı üzerine aldığını şöyle açıklar. Zikri Kur'an'ı biz indirdik, biz onun koruyucuları da şüphesiz ki biziz. Hicr dokuz. Ona ne önünden ne de arkasından hiçbir batıl yanaşamaz, gelemez. O bütün kainatın hamd ettiği o yegane hüküm ve hikmet sahibi Allah tarafından indirilmiştir. Fussilet kırk iki muhterem Müslümanlar. Doğrusu o kitap çok şerefli bir Kur'an'dır. Levh-i mahfuzda mahfuz bir levha, levhadır. Her türlü tahrif ve tegyirden korunmuştur. Burç yirmi bir yirmi iki muhterem Müslümanlar. Yüce Allah müşrik ve münkirleri Kur'an-ı Kerim hakkındaki görüşlerinin yersizliğini ve yanlışlığını da şöyle açıklar. O Kur'an bir şair sözü değildir. Siz ne az inanır adamlarsınız. O Kur'an bir kahin sözü de değildir. Siz ne az düşünür adamlarsınız. O Kur'an alemlerin Rabbinden indiril, indirilmedir. Eğer peygamber zannettiğiniz gibi bazı sözleri bize karşı kendisinden uydurmuş olsaydı muhakkak onun sağ elini, kuvvet ve kudretini alıverirdik. Sonra da hiç şüphesiz kendisinin kalbi damarını koparırdık. Kalp damarını koparırdık. O vakit sizden hiçbir biriniz bunun mani de olamazdınız. El-Hakka kırk bir kırk yedi muhterem Müslümanlar. Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ramazan ayının Kadir gecesinde inmeye başlamıştır. Bakara yüz seksen beş, Kadir bir. yirmi üç yıl içinde tamamlanmıştır. İbn Abbas'ın bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine Cebrail aleyhisselam tarafından indirilen ayetleri ezberlemek, unutmamak için acele eder, dudaklarını Cebrail'in okuyuşuna uydurmak, uydurmak kımıldatır dururdu. Yüce Allah bu hususta indirdiği ayetlerden şöyle buyurdu. Ey Resulüm, onu Kur'an'ı Cebrail sana okuyup bitirmeden ezberlemek için dilini onun Kur'an'la da depretme, depretme. Onu göğsünde toplamak, azberletmek, okutmak bize düşer. O halde biz onu sana Cebrail'in dili ile okuduğumuzda sen onun okunuşuna sadece uy, susup kulak ver, dinle. Sonra onu okuma bize aittir. Okumanı biz te tefekkür ettir, ederiz. Kıyamet on altı on dokuz muhterem Müslümanlar. Bundan böyle biz sana Kur'an okutacağız da sen onu unutmayacaksın. Ala altı. İşte bundan sonra ne zaman Cebrail aleyhisselam gelir vahiy getirirse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem susar, onu dinler. Cebrail aleyhisselam dönüp gidince onu okumuş olduğu ayetleri o nasıl okumuş idiyse öylece ezberinde okurdu. Kur'an-ı Kerim'in ilk hafızı Peygamberimiz aleyhisselamdır. Ala yirmi altı, Kıyamet on yedi muhterem Müslümanlar. Kardeşlerim, buradan sonraki bölümümüzü de başka sayfamızda aktarmak istiyorum Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Rabbil Aleminden ve sizlerden özür dileyerekten burada sonlandırıyorum. Sadakallahül azim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekat. Allah Azze ve Celle cümlenizden razı olsun inşallah Teala. Amin.